Herkese merhabalar. Bu hafta sonu çok merak ettiğim için, daha önce hiç gitmediğim için bir kedi güzellik yarışmasına gittim. Ve benim için gerçekten değişik bir tecrübeydi. Videoyu çekip size de paylaşmak istedim. Bu arada altını çizmek istiyorum. Bence bütün kediler güzel. Hiçbir şekilde kedi güzellik yarışmasına ihtiyacımız yok. Değil mi Lola? Neden özellikle yarışmayı merak ediyordum? Birincisi, kedilerin nasıl hazırlandığını merak ediyordum. O ortamda o kadar kedinin nasıl bir arada sakince durduğunu merak ediyordum. Ve jürilerin neye bakıp neye göre karar verdiği benim için ayrıca merak ettiğim bir noktaydı. Hepsini gözlemledim. Sizin için de videoya çektim. Şimdi hadi hep beraber seyredelim. Evet, bugün Lola'yı evde bıraktım ve kedi güzellik yarışmasına geldim. Birazdan da yarışma başlayacak. Hazırlıklar yapılıyor. Kedilerin tüyleri taranıyor. Kediler inanılmaz bir şekilde uslu uslu duruyor. Şimdi hazırlıkların bir parçası olarak göz temizliği yapılıyor, değil mi? <laughs> Evet.
Biraz makyaj.
Ha, biraz makyaj yapılıyor. Ha, beyaz pudra gibi bir şey mi sürüyorsunuz? Hatta şu mikrofonu ben size yaklaştırayım.
Pudramızı da sürdük.
Heh.
Artık hazırız.
Çok güzel. Pudramız da sürüldü, tüylerimiz de tarandı. Bu küçük beyefendi yarışma için hazır. Ona bol şans diliyoruz. <laughs> Yarışma alanında kediler böyle kapalı kutularda bekliyorlar ki çok stres olmasınlar, gelen geçen onları rahatsız etmesin diye çevreyi göremeyecekleri kapalı kutularda bekliyorlar. Ama biraz önce de konuştuğumuz gibi zaten bu kediler yarışma eğitimi olan kediler olduğu için hepsi gayet sakin duruyor. Lola'nın evde durduğundan çok daha sakinler, öyle söyleyeyim. Bu güzel 3 kez dünya şampiyonu mu oldu? Aferin sana, güzel. O zaman hadi rahat bırakalım, kapat istersen. Kedi güzellik yarışmasında dolaşmaya devam ediyorum. Kediler sıralarını bekliyorlar. Genelde sakin gözüküyorlar. Bir tek yoldan gelen kediler biraz yorgun gözüküyor. Stresten çok da yemek yemiyorlarmış. Onlar da bizim gibi yarışma stresi yaşıyor. Bu arada bütün kediler çok güzel. Burada 4 tane yavru var. İnanılmaz güzeller. Ha, hatta 4'ten çok. 3 tanesi birlikte yatıyor. Birisi öbürünün bacağının üzerinde. Merhaba minik.
Merhaba minik. Diğer iki tanesi de burada takılıyor. Biri yalanıyor, öbürküsü uyuyor. Tabii küçükler muhtemelen daha az farkında. Onlar o yüzden biraz daha rahat gözüküyorlar.
Merhabalar. <laughs> Kedi güzellik yarışması böyle oluyor. Değerlendirme hakemler veriyor. Sonra puanlara göre en güzel kediler seçiyorlar. Ve best of best en bir tane güzel kedi seçiyorlar.
Tamamdır. Neye göre peki? Nelere bakılıyor yani?
Standartlara göre.
Tamam. Standartlar ne var? İşte
Standartlara her şey var. Kulaklar nasıl, kafa nasıl, tül nasıl.
anladım.
Ona göre.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Teşekkürler.
Gelmeyecektir ama merhabalar. Kedi yarışmasında sizinle konuşmak istiyoruz.
Merhabalar. Tabii buyurun.
Öncelikle kedilerinizi bize tanıtır mısınız lütfen?
Şimdi bende iki tane ırk var.
Hı hı.
Bir İskoç ırkımız var. O köşede de İngiliz ırklarımız var.
Hı hı.
Bu kedimiz Türkiye'nin ilk ve tek yurt dışı şampiyonu. Türkiye Jaguar.
Adı ne? Jaguar.
Evet.
Kız mı erkek mi Jaguar?
Erkek, o da eşi oluyor.
Ay çok tatlılar.
Evet. Evlendirdik.
Hı hı.
Burada da şu an iki tane dünya şampiyon adayım var.
Hı hı.
Biri bu.
Tamam, biri Jaguar.
Bir tanesi de bu. Bir sarı olan.
Hangisi o?
Evet, o da İngilizdir.
Sarı olan. Peki size şey soracağım.
Tabii.
Birincisi bu kediler burada nasıl böyle sakin duruyor? Benim kedim durmazdı böyle bir ortamda sakin.
Biz bunları doğar doğmaz şova özellikle şova göre hazırlıyoruz.
Ha, hazırlıyorsunuz anladım.
Çünkü tabii tabii bunlar senede en az 8-9 tane şov görüyorlar. Artık alışmışlar.
Ha, böyle bir ortama alışkınlar.
Evet evet evet.
Anladım. Peki neye bakılıyor yarışmada? Neye göre birinci seçiliyorlar?
Her kedinin kendi ırkına göre bakılıyor. Yani standartları çok önemli.
Hı hı,
Kulak yapısı, kafa yapısı, kuyruk yapısı.
anladım.
Bütün özelliklere bakıyor. Bizim yapacağımız tamam ırkı güzel üretmek de bize düşen en büyük iş onu çok temiz tutmak.
Hı hı. Temiz tutmak.
Aynen.
Zaten tertemiz gözüküyorlar. Peki bakımları nasıl yapıyorsunuz?
Biz bunları haftada bir yıkıyoruz.
Ama kediler çok yıkanmaz mesela.
Yok artık yani hiç yıkanıyor öyle diyorlar ama biz doğar doğmaz alıştırdığımız için herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Hı hı. Ha. Peki ciltlerinde bir sorun oluyor mu yıkanmak?
Yok olmuyor. Hayır hayır kesinlikle. Vücut alışınca bir de yıkamadığın zaman sıkıntı doğuyor.
Hı hı. Ha, anladım.
Alerjik evet.
Çok çok güzel, çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Ben de ben teşekkür ederim.
<laughs>
Kolay gelsin.
What I check the body, I look how old it is.
Yeah.
This is a kitten, for example. So the kitten must be good bones, very good of development.
Okay. Uh-huh.
And a British is cobby, so compact cat, and how the bones are, structure.
Hı hı. Okay.
So this kitten is very good development, very heavy. Then I check the head, how the development, round head, strong chin, a profile here, round forehead, nice settled small ears.
Uh-huh.
The eye color is in development, it takes a little while. You can see the color will change.
The color will change.
It's not the correct color, it comes later.
Okay.
This cat is, for example, golden. I will check off the golden.
Hı hı.
You see the color.
Hı hı.
It must be like apricot color. You see the coat is very short and thick.
Uh-huh.
Yeah, but for kitten it could be some a little bit longer here.
I see.
It will change. And when it's an adult, it's gonna be shorter. But for kittens, it's normal that the coat is a little bit longer.
Yarışmaya mı katılacak bu küçük?
Evet, yarışmaya katılacak.
Kaç yaşında?
2 yaşında.
Aa, adı ne?
Infinity.
İyi, peki bu kedicikleri yarışmaya nasıl hazırlıyorsunuz? Anlatır mısınız?
Bunlara grooming yapıyoruz, yıkıyoruz.
Hı hı. Ne sıklıkla yıkıyorsunuz?
O şekilde ayda bir yıkıyoruz. Genelde yarışmaya katacağımız kedileri o şekilde yıkamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Çok güzel gözleri var.
Çok teşekkür ederiz. Aquamarine rengi gözlerinin.
Aquamarine, evet belli, çok güzel. Peki kız mı erkek mi?
Dişi.
Dişi. Peki çiftleştiriyor musunuz yarışmaya soktuğunuz kedileri?
Sokmadan önce çiftleştirmiyoruz.
Anladım. Yarışma sonrası.
Yarışma sonrasında
Peki kısırlaştırma yapıyor musunuz? Yoksa hani yarışma kedisi diye özellikle çiftleştirmek mi istiyorsunuz?
şöyle klasmanlarda kısır kedi de var.
Hı hı.
Ama genelde biz damızlıklarımızı sokuyoruz yarışmaya.
Ha. Bu çok güzel bir kızmış.
Çok teşekkür ederiz.
Sen çok güzelsin. Maşallah sana. <laughs> Çok teşekkür ederim. Bol şans.
Rica ederim.
<laughs>
Teşekkürler.
Merhaba.
Kedi <laughs> yarışmaya kaç kedi katılıyor biliyor musunuz?
Genelde 100 ile 120 arasında bir evet kedi katılır.
Çok ciddi bir rakam.
Bunların genelde 100'e yakını da title tamamlamaya çalışır. Yani ünvan almaya çalışır. Diğerleri de evcil ev kedisi olarak katılırlar. Ama bu yarışmadaki asıl amaç kedinin kalitesini göstermek için, ırk standartlarının iyi olduğunu göstermek için title tamamlamaktır.
Anladım. Anladım.
Yani ünvan almaya çalışıyoruz burada.
Anladım. Peki ödüller ne?
Ve ödül aslında bu işte yani bu iş yapan insanlar için reklam kısmı. Yani sonuçta bir safkanın etiketliyorsunuz. Yani gerçekten kalitesini gösteriyorsunuz. Yani bir maddi beklentiden daha çok kalitenin evet, belirlenmesi asıl amaç.
Belirlenme. Peki son soru, kedinizi nasıl hazırlıyorsunuz? Biraz önce konuştuk gerçi bu konuyu ama sizden de biraz...
Evet, ya şimdi her kedi yarışma kedisi olmuyor. Özel, yani şöyle diyeyim, bir anneden 20 doğan yavrudan belki bir tanesi yarışma kedisi olabiliyor. Onlar da doğduğundan itibaren anneden ayrıldıktan sonra özel bir bakıma sokuyoruz. Yani
Peki nasıl karar veriyorsunuz doğduğu andan itibaren?
fizik olarak, yani fiziksel özellikleri olarak çok üst düzeyde olması gerekiyor.
Anladım.
Yüz tipi, burun, işte kuyruğunun uzunluğu, kulakların gözle orantısı, birçok bunun şeyi var. Hakemler de bunları değerlendiriyor zaten. En ideal olanı kendini belli ediyor zaten. Onu da yarışma kedisi olarak ayırıyoruz.
Anladım, tamamdır. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler.
İyi günler.
Oynuyor orada. Hiç böyle yarışma stresi yok, gayet orada oyun oynuyor yani. Öyle. Bu da mı yarışacak bu minicik?
Evet. Yavru kategorisinde.
Sen bu minik boyunla yavru kategorisinde mi yarışacaksın? Güzel. Miyav. Bol şans. Biraz önce gördüğümüz kedilerden birisi şu anda yarışıyor. Favorilerden biri muhtemelen bu kedi. Vallahi değerlendirme sırasında bile oturup uslu uslu bekliyor. Gerçekten bu kediler <laughs> yarışma için yaratılmışlar. Çevrede bu kadar kalabalık, bu kadar hareket var. Değerlendirmek için her tarafına bakıldı. Hiç bilmediği yeni bir ortamda buna rağmen gayet sakin, gayet uslu duruyor. Bence bu kedilerin hepsi ödülü hak ediyor. Biraz önce hazırlanmasına tanık olduğumuz Happy Owl şu anda yarışmaya girmiş durumda. Şimdi birazdan önce masa temizleniyor, sonrasında onun değerlendirmesi yapılacak. Evet, hakemimiz de ellerini dezenfekte etti. Şimdi kedimiz masaya konuyor.
Bu arada öbür masada da başka bir kedi değerlendiriliyor. Şimdi kedinin ilk önce kategorisi belirleniyor. Sonra da değerlemesine başlıyorlar.
Вообще. Морской волны вот такой бирюзовой, да. Еще на рыжеватом фоне вообще шикарно смотрится.
Kaslarına baktılar, kuyruğuna baktılar.
Muntazam, yuvarlak bir saçması.
Tüylerine bakıyorlar.
Muntazam yuvarlak bir kafatası var.
Muntazam yuvarlak bir kafatası olduğu tespit edildi.
Biraz kulakları büyük olabilir.
Biraz kulakları büyük olabilir, genç olduğu için yorumu geldi kediyle ilgili.
Ama tabii ki şu parmak uçlarındaki beyazlama rengi renk kategorisine
Patinin ucundaki beyazlamalar renk kategorisi için çok uygun görülmüyor yorumu geldi. Bence çok güzel gözüküyor patin ucundaki beyazlıklar.
göz rengine bayıldım.
Göz rengi çok beğenildi ki gerçekten çok güzel göz rengi. Turkuaza çalan bir yeşil olduğu için özellikle göz rengi çok beğenildi. Tüy rengiyle de çok uyumlu olduğu için özellikle gözler iltifat almaya devam ediyor.
27. Siz miydiniz? 27.
Kazanacak kediler için hazırlanan ödüller, yarışmaya katılımcıların katılım belgeleri ve verilecek ödüller burada hazır bekliyor. Minik yarışmacımız da hemen arkasında. <laughs> Bu minik güzeldi. Evet, şimdi yavru kedi kategorisinde yarışan bu miniğimiz var. Heyecanlı olduğu için çok yerinde durmuyor. Önce gözlerine bakıyor şu anda hakem. Kafasının bu ölçüsüne, şekline baktı.
Sırada bir yarışmacı daha sırasını bekliyor.
No?
Genelde kedilerin tüylerini ters yöne doğru tarayarak ve üfleyerek kabartıyorlar bu arada. Yarışmanın sonuçlanmasını ve ödüllerini alan kedileri görmek için sabırsızlanıyorum. Bakalım bizim minik ne yapacak? <laughs> Yarışmacı kediler bir yandan da oyundan vazgeçmiyorlar. Hakem değerlendirmesini yaparken onlar da oyuna devam. Şimdi karşılaştırma değerlendirme aşamasındayız. İki kedi beraber çağrılıyor ve kıyaslanıyorlar birbirleriyle.
Arkadaşlar 6 numara.
Şu anda kıyaslamalı değerlendirme aşamasındayız. Üç kediyi birbiriyle kıyaslayarak değerlendirmesini yapıyorlar. Ben nazar değdirdim bu kediler çok sakin dediğim için. Kediler coştu.
Nominasyonu siz aldınız hocam, siz aldınız. Bir de siz kaç? 3 numara kim? 3.
Üç kedi arasından bir tanesi seçildi bile, ödülünü aldı ve gidiyor. Çok tebrikler. <laughs> Daha olgun, yaş açısından olgun olduğu için bu beyefendi birinci oldu. Diğerinin nasılsa daha çok yarışmaları olur diye avutuyorlar. Evet. İmzalanıp kaşelendikten sonra ödülü de verilecek. Evet, ödülünü aldı.
Bir daha sıkmayın.
Evet, biraz isyanda kedimiz.
Bol şans, çok üzgünüm diyor.
Ah bak, hakeme gidince durdu.
Siz heyecanlı olduğunuz için.
<laughs> Bu da doğru tutuş yöntemi. Kediniz yarışmada nasıl doğru tutulur? Ya güzelliğe bakar mısınız? Güzellik. <laughs> Ya hem minik hem güzel.
Охота день.
Bak şimdi susuyor.
Ya şunun güzelliği. Yerim ben onu. <laughs> Sen isyankar mı oldun sen? Küçük isyankar. Ödül alan minikle tanışmaya geldik. Merhabalar, merhabalar. Çok güzel bir miniksin sen. <laughs> Tebrikler. Bak kedi her zaman kedi yarışmadayım demiyor, kalemi çalma peşinde. <laughs> Yarışmadaki jüriler hepsi yabancı. Tercümanları aracılığıyla iletişim kuruyorlar. Kendi kategorisinde bu minik de ödülünü aldı. <laughs> Bunlar da sıralarını bekliyor yarışmak için. Şu anda finaldeler. Bakalım hangisi birinci olacak? Yavru dişi kedi finalindeyiz. Jüri başkanımız şu anda seçim için jürinin yanına döndü. Hep beraber sonucu bekliyoruz. Yavru kategorisinde birinci 39 numara bu minik oldu. İsyanda ama birinci. <laughs> En yaşlı kategorisinde 12 yaşındaki bu güzel Van kedisi ödülünü alacak. 12 ciddi bir yaş. Benim yaş hesaplama videomdan da hatırlarsınız. Şimdi ödülünü almak için bekliyor sahnede. Evet, ödülü de geliyor.
Kutluyoruz.
<laughs> Güller kategorisinde birinci olan bayanımız bu güzel kız. Şimdi erkeklerin de seçilmesini bekliyor. Erkeklerle yarışacak. Bence erkekleri de geçer, çok güzel. Gözleri görmüyorsunuz, inanılmaz güzel bir mavi. Tüylü erkek ve dişi kedi seçilmeyi bekliyor. Ve 7 numara ödülünü alıyor. Bizim favorimiz güzel kız. Birincimiz bu kedi oldu. Bu güzel kedicik. Şimdi ödülünü alıyor. Evet, ödülüyle beraber birinci olan kedimiz de burada. Jürimiz ve birinci kedimiz şu anda fotoğrafları çekiliyor. Günün kazananı bu güzel kedi oldu.